Kanal 3 ekranlarından Alternatif Bakış programından iyi günler. Ben Süleyman Topçu. Alternatif Bakış programında gündemde konuşulan ve merak edilen başlıkları konunun uzmanı konuklarımızla değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün de yine her çarşamba olduğu gibi borsada neler oluyor? Hem bizim borsalarımızda hem küresel piyasalarda, altında, Bitcoin'de son durum neler? Çünkü gündem çok yoğun yine ve özellikle son bir haftada yaşanan bazı gelişmelerden dolayı da zaten borsada çeşitli hareketlilikler var. Bunların detaylarını konuşacağız. Konuğumuzla birlikte Altıntaş Finansal Danışmanlık Kurucusu Osman Altıntaş bizimle. Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Osman Bey nasılsınız diyeceğim. Biz birazcık endişeli ve korkak durumdayız şu anda. Umuyorum siz iyisinizdir. Bize de iyi haberler verirsiniz bugün genel itibariyle.
Valla bizim ülkemizde yaşayıp da endişeli olmamak mümkün değil. E, artık bu bizim normalimiz diyelim. Biz endişelenmiyoruz artık yani. Ama piyasalar şu anda pozitif en azından. Bugünlük de olsa arada böyle hani günlük mutluluklar bize artık iyi geliyor diyelim.
Teşekkür ederiz. Umarım bize de ilerleyen zamanlarda da artık daha iyi haberler verilebilir. Ben birazcık yani endişe ederek bazı sorular soracağım. Borsa İstanbul için başlayacak olursak geçtiğimiz birkaç haftaya nazaran biraz daha hareketlilik var ve hani negatif anlamda mı artık pozitif anlamda mı anlamalıyız?
Hı hı.
Bunu size sormak istiyorum. İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü iddianamesi kabul edildi. Bir süredir zaten piyasalar tedirgindi bu durumdan, bu soruşturma süreçlerinden dolayı. Sizinle de konuşmuştuk zaten. Buradan sonra beklememiz gereken bir eşik var mı?
Hı hı.
Ne yönde hareket etmek daha mantıklı olur bu süreçte?
Şimdi Kasım ayı davaların olmadığı bir aydı ama Aralık ayı öyle değil. Aralık ayında özellikle Ekrem İmamoğlu ile alakalı 8 Aralık'ta bir diploma davası var. Bununla alakalı bir karar bekleniyor. Bunun haricinde bilirkişi davası ile alakalı da 12 Aralık'ta bir dava var. Bu suç örgütü kurma ile alakalı iddianamenin hazırlanması ve bu davalar artık birleşecek ve sonunda bir nihayete erecek belki de. Onun için Aralık ayı Ekrem İmamoğlu açısından kritik bir ay. Ama bunun dışında geçen hafta Mansur Yavaş'la alakalı soruşturmaya izin verilmesiyle birlikte İçişleri Bakanlığı'ndan savcılık izin istemişti. Bununla birlikte İbre birazcık daha Ankara'ya döndü. Mansur Yavaş'a döndü. Bundan dolayı piyasamız biraz tedirgin. Şimdilik siyasi tarafta en önemli unsur birazcık daha Mansur Yavaş gibi gözüküyor. Çünkü hani Ekrem İmamoğlu zaten hapiste. Şu anda ekstrem bir durum.
Hı hı.
Yani hapisten başka bir yere alınamaz herhalde. Zaten <laughs> bunu yaşadı. Bunun için orada bize daha kötüsü beklemiyor. Ama Mansur Yavaş'la alakalı İşte verilen konserlerle alakalı bir soruşturma vardı. Burada hani ciddi bir şey çıkar, yarın farklı noktalara da götürürlerse o zaman en önemli Cumhurbaşkanı adaylarından olan Mansur Yavaş da burada ciddi bir risk altına girebilir. Bu da piyasalar tarafından olumsuz karşılanır. Şimdilik gözümüz kulağımız Ankara'da açıkçası.
Evet. Bir de bu başlıktan farklı olarak Cumhuriyet Halk Partisi liderinin de bir açıklaması oldu. Biraz daha farklı bir açıdan İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız gibi bir açıklaması oldu. Bu da hem siyasetin gündemini hem kamuoyunun gündemini çok uzunca bir süre meşgul etmişti. Aslında çok konuşulmuştu. Yine aynı şekilde etki edebilecek bir şey gündeme. Bunun borsalara yansıması nasıl olur? Sadece bu açıklamanın bile bir yansıması olur mu? Bu durum gerçekleşirse, yani gerçekten yeniden yürürlüğe koydurmayı başarabilirlerse ne tür bir yansıması olur sürecin?
Ya ben CHP'nin açıkçası politikalarını çok anlamıyorum. Yani şu anda bizim ülkemizde İstanbul Sözleşmesi olsun, başka şeyler olsun. Yani bunlar gündem teşkil edecek konular değil. Bu hafta İmralı'ya heyet gitti. Oradan çıkan sonuçlar ne olacak? Bununla alakalı terörsüz Türkiye süreci sağlıklı bir şekilde ilerleyecek mi, ilerlemeyecek mi? Aslında şu anda devletin ana gündemi bu. CHP'nin şu anda herhangi bir şey yaptırma bir gücü yok. Yani istediği kadar bir şeyler söylesin ama şu anda herhangi bir etkisi ve gücü yok bu açıdan. Ondan dolayı CHP'nin söyledikleri piyasada çok etkili olacak bir durumda değil.
Hı hı.
Ancak anayasa değişikliği noktasında Cumhurbaşkanı'nın önemli talepleri var. Burada aslında CHP ile de uzlaşmak istiyor. Zaten tıkanan nokta bu oldu. CHP bu konuda uzlaşmayınca arkasından davalar gelmeye başladı. Bu konuda eğer bir adım atarlarsa muhtemelen oradaki süreç olgunlaşır. Ancak dediğim gibi son dönemdeki gündem hem Bahçeli'nin çıkışıyla birlikte hem de komisyonun toparlanıp İmralı'ya heyet gönderme kararından sonra heyet gitti. Bundan sonraki süreçte bu heyetin gitmesiyle birlikte nasıl bir süreçte ilerleme olacak, nasıl kararlar alınacak? Ana gündem açıkçası burası.
Evet. Peki birazcık da yine durgun bir yere geleceğim, bir farklı başlığa altına da değinmek istiyorum. Adettendir diye soracağım artık. Burada çok bir atraksiyonumuz, heyecanımız en azından bizden yana yok, sizden yana var mıyı sormak istiyorum. 4100 seviyelerinde şu an zannediyorum ki burada daha önceki haftalarda konuştuğumuz başlıklar dışında pek bir hareketlilik yok ama yine de soralım, altında herhangi bir beklentiye girelim mi?
Yok, altında hala beklentimiz aynı. 4300 ile 3700 arasında bir zikzak süreci, bir dinlenme süreci devam etmesi bekleniyor. Olur da belki hani Amerika Venezuela arasında bu ara bir gerginlik var. Burada bir olumsuz gelişme olursa, fiili bir <clears throat> müdahale durumu olursa o zaman hem altında hem petrolde bir etki olabilir. Olumlu taraf yani altın gerileyebilir mi noktasında. Olumlu olarak Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmeler bu ara sıkılaştı. Amerika bazı maddeler belirledi aralarındaki uzlaşma için. Bu konuda eğer somut adımlar atılırsa, gerçekten barış noktasında önemli adımlar atılırsa bu da piyasayı rahatlatıcı bir durum olur. Hem petrolde aşağı yönlü bir hareketlilik hem de altında birazcık daha gevşeme potansiyelini oluşturur. Bu da bahsetmiş olduğumuz 3800-3700 bölgelerine kadar gevşeyebilir. Ancak Rusya-Ukrayna tarafında daha önce de görüşmeler yapıldı. Bu görüşmeler hep sonuçsuz kaldı. Onun için şimdi böyle maddeler belirlendi, görüşülüyor diye çok da iyimser değiliz açıkçası. Orayı da artık kabullendik. Bu savaştan daha büyük bir savaş beklenmiyor sonuçta. Onun için piyasalar şimdilik normal rayında aslında beklemeye geçmiş durumda. Yani olaylara göre, gelişmelere göre burada da bir fiyatlama reaksiyonu olacak. Ancak çok ekstrem bir fiyatlama olacağını zannetmiyorum.
Peki. Burada uzun zamandır konuşmadığımız aslında emtia kısmında bir başlığı daha soracağım. Bayağıdır da değinmiyoruz. Birazcık gümüşten de bahsedelim istiyorum. Zannediyorum ki 51 dolar civarlarında seyrediyor o da. Orada altınla benzer şekilde bir durumda mı yoksa ekstrem bir beklenti içine girebilir miyiz gümüşte? Hani altından sıkılıp kaçıp o tarafa kaymak isteyenler vesaire varsa diye sormak istiyorum.
Şimdi tabii fiyat olarak birisi 4000 dolar seviyesinde, diğeri 50 dolar seviyesinde. Haliyle küçük meblağlarla almak istediğiniz zaman altındansa gümüş stoklamak bu noktada daha makul gelebilir. Oraya talebi daha fazla artırabilir. Aynı zamanda gümüşte hani ilerleyen dönemde bir büyük reset dediğimiz bir beklenti var, hala var. Özellikle Trump'ın daha önce de bahsetmiş olduğu 2026 finansal sistemi tamamen değiştiği bir dönem olacak demişti. Birazcık altın ve gümüşün ikisinin de güçlü kalmasının sebeplerinden birisi de bu. Eğer finansal sistem değişecekse hani devletlerin üretmiş olduğu kağıt paralara güven azalır ve piyasa belirsizlikte altın ve gümüşe kaçar. Burada gümüş tabii daha oynak bir varlık fiyatlama noktasında. Onun için gümüş burada daha fazla tercih edilebilir.
Ondan dolayı hani şimdilik 50-52 seviyeleri kritik ama 52 seviyelerin üzerinde kalıcı olduğu sürece 55-60 seviyelere doğru ataklar gelebilir. Gümüşün hani altından pozitif ayrışması gibi bir durum olabilir.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi altındaki fiyat yüksekliği, gümüşteki fiyat düşüklüğü talep noktasında daha fazla gümüşe talep getirebilir. Bu da bir pozitif ayrışmaya sebebiyet verebilir.
Teşekkür ediyorum. Burada biraz daha aslında o zaman hani en azından gümüşle ilgili düşüncelerimizin bir tık daha çok fazla olmasa da pozitif olabileceğini söyleyebiliriz genel anlamda.
Evet.
Tabii ki yine takipte kalmak gerekiyor. Şimdi küresel piyasalara geleceğim. Siz tabii Rusya-Ukrayna sürecinden de bahsettiniz. Onu da soracağım bir sonraki sorumda ama federal hükümetin kapanması sona erdi. Trump imzayı attı. Süreç biraz daha açıldı ve küresel piyasalarda biz artık bu kararın ardından pozitif bir fiyatlama beklentisine de girmek istiyoruz. Genel anlamda nasıl bir pozisyon almak mantıklı olacak burada?
Şimdi küresel piyasalarda bir pozitif hava var. Yaklaşık yani 2-3 gündür belki 4 gündür bir pozitif hava var. Ama bir taraftan da çok kırılgan açıkçası burası. Çünkü işte son olarak yapay zeka ile alakalı şirketlerin fiyatlamasında bir balon oluştu mu gibi bir beklenti vardı. Ardından özellikle bu Amerika'da açıklanan skandalla alakalı gelişmeler piyasayı çok sert düşürdü. Şimdi Nvidia bilançosu da beklentinin bir tık üstünde geldi ama bunu fiyatlamadı. Amerika'nın başka dertleri de var. Bu açıdan görüşmelerin pozitife evrilse bile birçok fiyatlamanın aslında içinde olduğunu da görüyoruz. Yani olumlu gelişmelerin fiyatlanmadığında diyoruz ki demek ki bu fiyatlamanın içerisinde bütün olumlu gelişmeler mevcut. Ondan dolayı Amerika piyasalarında teknik açıdan incelediğimiz zaman aslında ciddi riskler teşkil ediyor. Önemli bir yorulma emareleri var. Ondan dolayı Amerika piyasalarına ben açıkçası tedirginim. Sanki önümüzde çok kritik bir olumsuz gelişme olacak da burada sert bir düşüş gelecekmiş gibi bir görüntü var açıkçası. Dediğim gibi fiyatların da belli doyuma ulaşmasıyla birlikte olumsuzlukları daha fazla fiyatlayan bir tarafı var. Ancak burada Fed'in faiz indirim kararı Aralık'ta büyük ihtimal bir faiz indirimi daha gelecek. Böyle bir beklenti var. Bu faiz indirimiyle birlikte aslında piyasanın reaksiyonu daha net göreceğiz. Yani bu faiz indirimiyle birlikte yeni zirveye gidebilecek mi? Yoksa yine bir kar realizasyonu mu yaşanacak? Eğer kar realizasyonu yaşanırsa piyasa olumlu fiyatlamayı artık bitirmiş ki bu haberler gelmesine rağmen yukarı doğru gidemiyor diyeceğiz. Tam tersine eğer faiz indirimiyle birlikte güçlü bir reaksiyon gelirse hala burada bir hikaye devam ediyor diyeceğiz. Onun için fiyatlamanın Olaylar karşısındaki reaksiyonu bizim için çok önemli. Avrupa'da zaten Rusya-Ukrayna gelişmesinden kaynaklı, olumlu seyirden kaynaklı bir pozitif hareketlilik var. Ancak dediğim gibi bu barış görüşmelerinde sonuca varıp varmayacağı ile alakalı net bir durum yok. Hatta Trump bile anlaşma olursa Zelenski ve Putin'le görüşürüm, bunun haricinde görüşmeler yapmam dedi. O da çok umutlu değil aslında.
Barışa yaklaşıldığını da ifade etmişti aslında. Onun herhangi bir etkisi olacak mı sizce?
Ya Trump her zaman çok pozitif konuşuyor zaten. Yani böyle biliyorsun geldiğinden beri diyor ki 8 tane savaşı bitirdim. Ortada biten savaş yok ama bitirdiğini söylüyor. Ona göre Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş bile olmaması gerekiyordu. Onun için hani kendi yaptıklarını çok abartan birisi. Yani burada da iki madde koydular ortaya diye savaşı bitirdiğini düşünüyor ama yani maddeleri incelediğimiz zaman Ukrayna'nın savaşı kaybetmesi ve toprak vermesi, hatta işte asker bulundurma noktasında sınırlamalar. Yani yenik bir Ukrayna ve galip bir Rusya'yı aslında tescil ediyor bu anlaşmayla birlikte. Onun için bu anlaşmanın olup olmaması hani çok muallak. Ukrayna zaten bu şartları kabul etmiş olsaydı çoktan savaş biterdi.
Hı hı.
Ukrayna ne olacak da bu anlaşmayı kabul edecek? Burası kritik bir nokta ki Avrupa Ukrayna'nın anlaşmayı yapmaması noktasında baskı kuruyor. Yani kesinlikle bu şartlarda anlaşma noktasında bir baskı kuruyor. Zor bir süreç açıkçası. Yani birinin yenilgiyi kabullenmesi gerekiyor. Bu tarafta Rusya olmayacak. Bu çok net.
Hı hı. Burada tabii ki süreci biraz daha ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama anladığımız kadarıyla Trump'ın bu aslında çok olumlu gibi de görünebilecek açıklamaları piyasaya çok etki etmiyor. Hem Trump'ı kanıksadık bir yerde, hem Trump'ın bu açıklamalarını hem bu olayı kanıksadık, artık biraz daha rahat da kalabiliriz.
Evet.
Genel olarak tedirgin ediyordu çünkü Trump'ın bu dengesizlikleri bizi. Kripto paralara da değinmek istiyorum son olarak. Şimdi ben ısrarla bunu soruyorum çünkü kripto paralar bizi gerçekten heyecanlandıran yerler oluyordu. Her ne kadar son zamanlarda inanılmaz bir negatif hava da olsa, artık ümidimizi kesmiş gibi bir pozisyon alıyor da olsak yine de sormak istiyorum.
Evet.
Hani durgunluk sürüyor, gözler Fed'e dönüyor yine ama çok büyük bir beklentimiz yok. 85.200 seviyesinin kritik bir destek olduğu yönünde düşünceler var. Sizin de yorumunuzu almak isterim. Yani az önce konuştuğumuz başlıkları da göz önünde bulunduracak olursak bir hareketlilik beklemeli miyiz yoksa hala küs müyüz Bitcoin'e?
Yani biz Bitcoin'e küsmedik aslında. Bize para kazandırmadığı için başka piyasaları tercih etmeye karar verdik. Yoksa tekrar cazip hale geldiği zaman Bitcoin bizim için yine önemli bir enstrüman.
Burada Fed'in faiz indirimi beklentisiyle birlikte Bitcoin'de tekrar yukarı doğru 95 bin lira kadar bir reaksiyon gelebilir açıkçası. Çünkü 95 bin daha önce de bahsettiğimiz eski destek bölgesiydi. Şimdi artık direnç olarak çalışacak. Önce 95 bin seviyesine doğru bir atak, ardından beklentinin bitmesiyle birlikte tekrardan yeni bir düşüş dalgası ve bu sefer belki 75 bin lira doğru bir geri çekilme olabilir. Burada açıkçası bundan sonra artık sadece böyle tepkisel hareketlerin olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun dışında önümüzde bir, bir buçuk yıl, belki 2 yıl boyunca bir düşen trend görmemizi bekliyorum. Yani çok şu anda elimde boşta para olsa gidip Bitcoin almam açıkçası.
Evet. Burada zaten bu arada hazır onu söylemişken altını çizelim. Ne olursa olsun piyasanın herhangi bir durumunda zaten bir şeyler alacak para her zaman boşta duran o paralar olmalı. Bunu zaten daha önceki yayınlarda da altını çizmiştik.
Evet.
Peki genel itibariyle son olarak şunu da sorayım. Artık 2026 yılına çok yaklaştık. İşte Aralık ayı birçok başlık açısından kritik, birçok başlığı hiç ilgilendirmiyor olabilir. Ama artık 2026'dan bazı beklentilerimiz var. 2026'da özellikle altın noktasında çok büyük heyecanlarımız var. Genel anlamda 2025'i nasıl değerlendirirsiniz? 2026 ile ilgili ne tür beklentilerimiz olabilir ya da nasıl bir pozisyon almak üzere takipte kalalım piyasayı?
Şimdi 2026 yılı kripto para piyasalarından başlayalım isterseniz. En son orada bitirdik diye.
Hı hı.
Kripto para piyasalar için bence çok negatif bir yıl olacak 2026. Bu açıdan ben sadece izleyen ve o düşüş sürecini takip eden, dönüşü takip eden bir yatırımcı olacağım. Bizim Türkiye borsası 2025 yılı çok kötü geçti açıkçası. Yani kötü derken beklentilere göre kötü. Çünkü 2024'ten beri endeks bazlı hiçbir şey kazandırmadı bizim borsamız. Özellikle siyasi davalar damga vurdu zaten. Ekrem İmamoğlu'nun hapse girmesi, CHP ile alakalı kayyum ataması beklenmeleri, kongrenin iptali gibi süreçler yaşandı. Ondan dolayı 2025 bizim için çok kısır geçti. Ama bu kısır piyasada bile güzel kazançlar hisse bazlı sağlayabildik açıkçası. 2026'da artık bunların geride kalıp artık Mansur Yavaş'la alakalı da ne olacaksa olsun bitsin. CHP'nin başına da kim geçecekse geçsin noktasındayız. Hani tabii biz yatırımcı olarak düşünüyoruz. Yoksa hani bu iyidir, bu kötüdür, doğrudur, yanlıştır tarafında değilim. Zaten doğru da desek, yanlış da desek değişen hiçbir şey olmayacak. Onun için biz kendi işimizle alakalı odaklanıyoruz. 2026 yılında açıkçası ben hala daha önce de söylemiştim, bir bakan değişikliği bekliyorum. Çünkü enflasyon beklentilerinin karşılanamaması, hedeflerin tutturulamaması, bu kadar halk tarafından çekilen bir acı var, bir sıkıntı var. Şirketler tarafından ciddi anlamda sıkıntılar var. Birçok batan firma var, birçok konkordato ilan eden firma var.
Buna rağmen enflasyon hala hedeflerine ulaşamıyorsa o zaman bu sistem, bu proje başarılı değildir. O zaman yeni kişilerin gelip yeni bir sistem üzerine çalışmaları gerekiyor. Onun için 2026'da benim ilk etapta beklentilerimden birisi Hazine ve Maliye Bakanlığı ayrıca ekonomi grubunun tamamen değişmesi. Burada bir sistem değişikliğine ihtiyaç var. Eğer böyle bir sistem değişikliği olursa bizim borsamız çok cazip hale gelecek.
Hı hı.
Çünkü hani birazcık daha yapısal reformların ön plana çıktığı, kamu tasarrufunun ön plana çıktığı, ancak piyasanın da canlandığı bir döneme geçmesi gerekiyor. Sürekli kamu ihaleleri güçlü bir şekilde devam ederken, kamu harcamaları yüksek bir şekilde devam ederken, halkın kemer sıktığı, ticaretin durgunlaştığı bir sistem kesinlikle başarılı olamaz. Burada bazı değişikliklerin olması gerekiyor. Türkiye piyasası dünya piyasalarına göre çok geride kaldı. Çok negatif ayrıştık. Mesela Amerika piyasasında müthiş yükselişler yaşanırken biz hala aynı fiyatlardayız. Ya da dibimizdeki Yunanistan'da güçlü yükselişler yaşanırken borsasında biz yine aynı seviyelerdeyiz. Bir yerden sonra sizin ucuz kalmanız bile bir cazibe olabiliyor. Çünkü oradan çıkan para bir yerde başka bir piyasayı tercih etmek zorunda kalacak.
Hı hı.
Böyle durumda Türkiye piyasasına da geçişler hızlanacak. Tabii burada bizim doğru hamleler yapmamız kritik olacak. Yine 2026 yılında Avrupa ile alakalı müzakerelerin birazcık daha hız kazanacağını düşünüyorum. En azından aramızdaki gümrük anlaşmasının tekrar güncellenmesi lazım. İşte vize serbestiyeti gibi bir konu var. Şu anda hala Avrupa'da Avrupa ülkelerine gitmek isteyenler vizede sıkıntılar yaşıyor. Bu problemlerin aşılması durumu yine kritik olabilir. Aynı zamanda Suriye ile alakalı ilişkilerimiz, Irak'la alakalı ilişkilerimizde ben pozitif gelişmeler bekliyorum. Yani Suriye'de de yeni bir düzen, yeni bir sistem kuruldu. Amerika'da başkan ağırladı Suriye Başkanı'nı. Önümüzdeki süreçte Suriye'nin yeniden yapılanması durumu var. Burada da bizim Türk firmalarına çok ciddi paylar düşecektir. Onun için Suriye ve Irak'taki özellikle bu terörsüz Türkiye sadece ülke içindeki terörü durdurmak değil, Suriye'de ve Irak'taki Kürt insanların da, Kürt halkının da desteğini alarak bu bölgede bir barışı tesis etmek için yapılıyor. Bunun karşılığında da devletler arası çok daha güçlü anlaşmalar, belki petrolle alakalı önemli anlaşmalar yapılacaktır. 2026'da bu açıdan da önemli bir fırsat oluşturacağını düşünüyorum. Genel olarak fotoğrafa baktığımız zaman aslında 2026 çok ciddi potansiyeller barındırıyor. Risklere baktığımız zaman bizim borsamızla alakalı Devlet Bahçeli'nin arada sert çıkışlar yapması, Restler çekmesi acaba iktidarda bir çatırdama mı var gibi soru getirebiliyor. Burada hani olası risklerden birisi aslında MHP ile AK Parti arasında çıkacak bir gerilim olabilir. Bunun dışında yine CHP ile alakalı kayyum ataması noktasında işte Kılıçdaroğlu geçenlerde bir video mesela paylaştı. Bazı konularda yorum yaptı bu İmralı'ya gönderilecek heyetle alakalı. Hani tekrardan acaba Kılıçdaroğlu siyasete ısınıyor mu? Kılıçdaroğlu mu getirilecek CHP'nin başına? Buradaki gerginlikler tabii piyasadaki riskler açısından önemli. Ama genel olarak dediğim gibi siyasi risklere zaten alıştık ve piyasa bunu fiyatladı olarak düşünüyorum. Olası risklerde çok büyük geri çekilmeler olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ben 2026'yı 2025'e göre çok daha pozitif bir piyasa olacağını düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için, bize zaman ayırdığınız için. Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda bizleri çok daha güzel, çok daha pozitif, çok daha yeşil piyasalar, borsalar, günler bekliyor diyelim ve çok teşekkür ediyorum tekrar. Görüşmek üzere. Ağzınıza sağlık Osman Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Evet, Alternatif Bakış programında birçok detayı aslında özellikle piyasalara yönelik konuştuk, konuşmaya çalıştık. Umuyoruz ki sizler için faydalı olabilmiştir. Bir süredir durgun devam eden bazı borsa yapıları vardı, bazı başlıklarımız vardı. Oralarda hala durgunluğun devam ettiğine yönelik de konuşmuş olduk. Gümüşün belki birazcık bize göz kırpabileceğine değinmiş olduk. Burada tabii ki her zaman söylediğimiz şey, buradaki ifadelerimizin hiçbiri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve aynı zamanda yatırım yapılacak para tamamen ihtiyacınız olmayan kenarda duran para olmalıdır diyelim. Kısa bir reklam arasına gireceğiz şimdi. Hemen ardından bizler yine burada olacağız. Bambaşka bir konuyla içerik üreticisi bir konuğumuz bizimle birlikte olacak. Çok daha sosyal medyaya yönelik bazı başlıkları konuşacağız. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.